Bu yok Galatasaraylıydı da o gelmesin de Kerem için ortalık ayağa kalkıyor mesela. Kerem kreatif oyuncu, iyi bir oyuncu. Bak alırız almayız. Ama Fenerbahçe taraftarının böyle hani burası Fenerbahçe Galatasaray patentli oyuncu gelmez dediği takımda ben dört tane Galatasaray patentli oyuncu biliyorum. Bizim takımda. Çok da sevdiğiniz bunlar. Size göre bunlar en büyük Fenerbahçeli. O ayrı. Evet.
Levent abi, Talisca'nın durumunu soruyorlar. Talisca ne olacak?
Ya adamın mesela hani Kerem'i istemiyor, değil mi? Hakan'ı istemiyor. Vücudunun her tarafında aslan dövmesi olan adamı alkışlıyor mesela. Mevcut kadrosunda.
Ha.
Aslan var adamda. Vücudunda.
Tamam, biliyorum onu. Stoper.
Heh. Ona da yere göğe sığdıramıyor onu da. E şimdi onları madem Kerem'e mereme konuşacağınıza bence mevcut yönetim kurulumuzdaki Galatasaraylılara da bir bakmanız lazım bence. Bak bir tanesi gitti. Yüksek Divan Kurulu'na bile gelemedi. Değil mi? Ben adamı Fenerbahçe'nin localarında göremedim. Galatasaray localarında gördüğüm kadar.